Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesinde bulunan bir apartmana ev taşıma işlemi gerçekleştiren kamyon frenin boşalması sonucu yokuş aşağı gittiği yerde karşısında bulunan evin bahçe kısmına girdi.
Edinilen bilgiye göre kaza Şanlıurfa'nın Karaköprü ilçesine bağlı Narlıkuyu mahallesinde meydana geldi.
Geniş hava dolusu, araba gitti, karşı bina doldu. Kimse mesela kalmadı. Araba orası parça parça oldu. Trafik var burada.
İddiaya göre Narlıkuyu mahallesinde eve taşıma sırasında freni boşalan kamyon evin içine girdi. Kamyonun kaza yaptığını gören çevredeki vatandaşlar olay yerine giderek durumu sağlık, itfaiye ve emniyet ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine gelen ekipler çevrede geniş güvenlik önlemi aldı. Şans eseri yaşanan olayda yolda ve bahçede kimsenin olmaması derin bir nefes aldırdı. Kamyon olay yerine çağrılan çekiciyle çıkarılırken emniyet ekipleri de kazayla ilgili inceleme başlattı.